Bugün bu topraklarda üreten ellerin parmak uçlarında şekillenen bir gelecek. Yaşamın başlangıcından sonuna dek devam eden bir öğrenme yolculuğu. Sürekli değişim ve gelişim. İstihdam ve ekonomik büyümede yaş ve mekandan bağımsız, beşeri sermayenin öz gücü. Hayat boyu öğrenme. Milli Eğitim Bakanlığı olarak tüm vatandaşlarımızın öğrenme yolculuğunda herkes için yeni becerilerin geliştirilmesi, insan kaynaklarına yönelik daha fazla yatırım, geleneksel üretimlerde etkili öğretme ve öğrenme yöntemleri, gelenekten geleceğe giden öğrenme ortamında öğrenmeye verilen değer ve takdirin artması, hayat boyu öğrenme için rehberlik hizmetleri ve hayat boyu öğrenme olanaklarına ulaşılabilirliği kolaylaştırmayı hedefleyen bir anlayışla her ay 1 milyon vatandaşımızı kurslarımızla buluşturmanın ve hedefimize ilerlemenin gururunu yaşıyoruz. 998 Halk Eğitimi Merkezi, 24 Olgunlaşma Enstitüsü, 1 milyon 100 bin öğrencisiyle uzaktan eğitim veren açık öğretim okullarımızla hayat boyu öğrenme yaşamın her anında. Mesleki ve kişisel gelişimden kültürel, sanatsal ve sportif alanlara kadar geniş bir alan yelpazesi içinde 3811 ücretsiz yüz yüze ya da çevrim içi kursumuzla her yaşa uygun eğitim imkanları sunuyor ve öğrenmeyi sürekli kılıyoruz. 1-7 Haziran Hayat Boyu Öğrenme Haftası kutlu olsun. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı.